Ee, bildiğim kadarıyla evlenmeyi düşünmüyorsunuz. Hiç evlat edinmeyi, çocuk evlat edinmeyi hiç düşündünüz mü?
Tabii ki düşündüm. Şu an üç yüzün üzerinde evladım var.
Maşallah. Elhamdülillah.
Yani en az yüz elli bayan, yüz elli beyden oluşan üç yüz kardeşime evlat edindim. Ne güzel.
Evet.
İnşallah velisiyim onların. Ayetin, Kur'an'ın hükmüne göre.
Maşallah.
Allah müminler kardeştir diyor.
Evet.
Kardeş. Öz kardeş anlamında. Ve velidir diyor. Anne baba gibi.
Evet.
Annenin özelliğini çocuğu soruyorlar. Çocuğun velisi kim? Babası diyorlar değil mi?
Evet.
E ben de kardeşlerimin e, manevi babası hükmündeyim. Onlar da benim evladım hükmünde.
İnşallah evet. Maşallah.
E, dolayısıyla yani mülk olarak evlat değil de Allah için olan evlat çok makbuldür.
Tabii inşallah.
Evladını mülk olarak görüyorsa adam bu şirk olur. Yani kendi malı olarak görüyorsa, mal gibi görüyorsa. Ama Allah'ın tecellisi olarak görüyorsa e, o zaman güzel, ibadettir. Ben de Allah'ın tecellisi olarak kendi evlatlarım olarak görüyorum kardeşlerim.
İnşallah.